Hadi bismillah. Buranın adı İsmail Ağa Yaylası. Yaylanın vlogunu çekeceğiz. Yurtta sırrına gitti kafa. Ya tezeye bastım ya. Duyuyor musun sesleri? Göstermek için gezdim. Ondan dolayı bizi takipte kalın. Alesman her yere tırmanıyor. Bir arka manzaraya bakar mısın? Hemen bana şimdi şey derler. Sen de sulamayı mı biliyorsun? Tamam siz biliyorsunuz. Hadi gidelim. Ama artık eve dönme vakti geldi. İnzivada bir yere kadar. Ama burası yayla. Her şey değişir. Benim 4 dakikada 4 kitap serisinin başlattığım yer. Burada oturuyordum. Onu böyle oturarak anlatmak istedim çünkü çok güzel bir şeydi. Magandalık yapmıyoruz. Hemen şunu çek. Hemen hemen hemen. Saliseler içindeki manzarayı var ya, bir daha şahit olamayacağım diye çok üzgünüm. O zaman gelme kardeşim, burası sana göre değil diyelim. Güzel anılardı be. Burayı seviyorum. Hadi bismillah. Bugün yaylanın vlogunu çekeceğiz. Size bir yaklaşık ben bir aydır buradayım. Bir ay burada olduğum için burayı size biraz tanıtmak istedim doğrusu. Belki yaylalar nasıl olduğunu merak edenler vardır. Hadi gidelim. Bu arada burası neydi? Geçen 4 dakika 4 kitap serisini çektiğim yerdi. O seriyi çektikten sonra videoyu bir de vlog çekelim dedik. Hadi gelin gidelim. Burası arka taraf şöyle bizim yayla. Buranın adı İsmail Ağa Yaylası. Buradan en eski evler, bayağı eski evler de var, yeni evler de var bizim evimiz gibi. Burası böyle insanların yaşadığı, hayvancılık yaptığı, bazılarının hayvancılık yaptığı, bazılarının bizim gibi tatil için geldiği yer. İnsanların yanlarına gitmeyelim. Zaten epeydir insanlarla ilgileniyoruz. Çoğumuz şehirlerde olduğu için. Sizle beraber yaylanın böyle köşelerine doğru biraz yolculuk yapalım. Hadi gidelim. Bu taşları da biz dizdik. <laughs> Burayı göstermeden de geçemeyeceğim. Burası bizim ufak çaplı bir bahçemiz. Ama şuradaki şeyler daha çok size anlatmak istediğim yer. Bu bahçeyi babam yaptı. Buradaki fidanları da babam dikti. Fındıklarımız bunlar. Yaylada fındığın ne işi var diye soran belki de olur. Çünkü herkes bilir ki fındıklar normalde böyle ağaçlıkların olduğu yerde olur. Babam bunları denemek için dikti. Bakalım seneye olacak mı olmayacak mı? Seneye belki gelirsek yine buraya ben yine bir yurt vlogu da yayla vlogu, <laughs> yurtta da sırrına gitti kafa. Yayla vlogu çekeriz. Bunları buraya dikti babam işte. Belki de tutar, belli olmaz. Ki belli olmaz çünkü burada neden belli olmaz diyorum. Şöyle etrafı bir çeksene bak, hiçbir şekilde neredeyse ağaç göremezsiniz. Çünkü burası 2000 rakım. 2000 rakım olan yerde de kolay kolay ağaç yetişmiyor. Ve böyle hep otlar oluyor gördüğünüz gibi. Belli bir yere kadar kalıyor. Bunu coğrafyacılar daha iyi bilir. Ben çok bilmem. Ondan dolayı babam yine de bir ihtimal denemek istedi. Burası da bizim küçük çaplı bahçemiz dediğim gibi lahanalar var, soğan var, işte patates var vesaire. Böyle sularken çeksene beni, sulayayım. <laughs> Islandı herhalde kameram. Oh. Heh. Hemen bana şimdi şey derler, sen de sulamayı mı biliyorsun? Tamam siz biliyorsunuz, hadi gidelim. Kameraman gelecek inşallah, hadi gel. Evet. Şimdi insanların olmadığı yere doğru gidiyoruz. Ama öncelikle buranın en eski evlerinden biri kabul edilen evi size biraz göstereceğim. Gel. Böyle buralara uzaktan baktığınız zaman kolay tırmanılır gibi hissediyorsunuz ama hem burası 2000 rakımda olduğu için oksijen az. Bir de biz şehirde yaşadığımız için böyle çok sportman adam değilim şu aralar. Ondan dolayı hemen böyle nefes nefese kalıyoruz. Burası, bu ev yaklaşık 60 yıllık diyor babam. Yani 60, babam diyor ki benim yaşımdan fazladır burası diyor. Babam da 55 yaşında olduğu için burası 60 yıllık diyelim. O kadar eski bir ev ama içini gösterin. Neden içinin böyle olduğunu anlatacağım. Burada bu şehir normalde <laughs> şehirde olsa bu tarz ev herkes fotoğraf çekmek için önünde durur ama burası yayla. Her şey değişir. Bu arada ya tezeye bastım ya. Hadi gel. Allah be ya. Evet. Buranın bir olayı da neden bu kadar içerisi yıkılmış? Neden yıkıldı? Onu hemen anlatayım. Burada kışın yaşanmıyor. Kışın burası evler boyunda böyle karlar olduğu için karlar bu evin muhtemelen bir ev daha olacak şekilde kar olduğu için üstünde çökmüştür muhtemelen. Ama çatısı gerçi sağlam da içeri de kar doluyor. Burada boşluk bulmasın kar. Direkt içeri giriyor. Ondan dolayı burada evleri çok iyi korurlar. Hadi gel gidelim. Buralarda eskiden o kadar hayvancılık olurdu ki böyle buranın belli başlı yetiştirilen şeyler var. Likarba olsun, yayla çayları olsun. Hatta bir tane daha isim vardı. Onun adı neydi? Neyse. O tarz şeyler olsun bulunamazdı. Çünkü hayvanlar hep yerlerdi onu. Ama işte 2020'deyiz ve eskisi gibi artık hayvancılık yapılmadığı için inekler epey azaldı ve likarbalar insanlar toplamaya başlıyor. Bu likarba nedir? Belki çoğumuz bilmiyordur. Likarba, böyle gezerek konuşalım bir yandan. Likarba burada yetişen, yaylada bu kadar bu fitlerde yetişen bir nasıl diyeyim besindir, meyvedir öyle diyeyim. İlaçlarda çok kullanılır. Bu likarba denilen şey de benim bildiğim kadarıyla toplandığı zaman devlet destek veriyor. Hepsini alacağıma dair söz veriyorum diyor. Öyle şeyler var ama tam detaylı bilmiyorum tabii. Bu likarba da ilaçlarda acayip kullanılıyormuş.
Burayı göstermeden geçemeyeceğim. Burası benim 4 dakikada 4 kitap serisinin başlattığım yer. Şurada oturuyordum ilk videomda. Bu taş hala burada olması beni de şaşırttı. Geçen seneden beri bu taş aynı yerinde duruyor. Güzel taş. <laughs> Buraya da kitaplarımı koymuştum. Burası benim, hatta şöyle manzarayı da çekelim istiyorsan. Burası işte benim yurt 4 dakika 4 kitap serisini ilk başlattığım videonun olduğu yer. Güzel anılardı be. Burayı seviyorum. Gel devam edelim. Benim de artık bundan sonrasında ben çok gitmedim. Hatta benim de saçımı düzeltin diyorlar. Bundan sonrasında pek gitmedim. Beraber gideceğiz. Başıma ne çıkar bilmiyorum. Düşünsenize burada böyle şu anda yaklaşık 5 ay sonra diyelim. Burada benim 10 katım belki de, 10 katım değil mi belki fazla olur. 6-7 katım boyunda bir kar kütlesi var. Yaşanmıyor zaten. Kışın burada kimse kalamaz. Kalırsan ölürsün. Ve buranın ilginç bir yanı kar yağdığı an dakikalar içerisinde yollar kapanıyor. İnsanlar böyle mahsur kalanlar oldu zamanında. Benim tanıdığım da zamanında mahsur kaldı böyle. Yani hani böyle bir çıkıyorsun, bir dakika içinde yollar kapanıyor ve daha da inemiyorsun. Burada hemen bu da karşıma geçti. Ay anam nefes nefese kaldım ya. Buranın bir şeyi daha var. Arkanda taşlar var, dikkat et. Buranın bir şeyi daha var. Burada belli aydan sonra bir çiçek çıkıyor. İsmi de neydi? Var git ya çiçeği mi? Var git çiçeği. Bu ne demek oluyor? Artık git buralardan denilen bir çiçek yani. Ya o çıktığı zaman insanlar burayı terk etmeye başlar. Ondan dolayı adına var git çiçeği demişler. Çünkü kış gelir ve insanlar burada kalmaz. Nefesim daraldı. Çünkü çok gezmiyorum ben. Size göstermek için gezdim. Ondan dolayı bizi takipte kalın. Alesman her yere tırmanıyor. Duyuyor musun sesleri? İşte böyle de bazen silah atılıyor. Trabzon'dasın ya. Kuru sıkı tamam da burada pompalıyla gelenler var. Ayıp oluyor ya. O kadar da değil ya. Tamam, kuru sıkı ses yapar belki ama pompalıyla ateş etmez. Magandalık yapmıyoruz. Her yerde silah atmıyoruz. Yapmayın. Silah kullanmayın gerekli olmadığı sürece ya. Bir de buranın insanları var. Ne yap, bana karışmayın. Öyle diyorlar, beni sinir ediyorlar. Yapmayın arkadaşlar. Böyle magandalığın anlamı yok. Bir arka manzaraya bakar mısınız?
Gidiyoruz. Burada tilki var. Hayvan olarak tilkiler var. Gördüğüm tilki var. Onun dışında bazen diyorlar ki ayılar buraya geliyor diyorlar ama girip çıkıyorlar yani. Çok uzun sürmüyor. Öyle diyorlar. Ben tam bilmiyorum tabi. Burada benim tek hemen şunu çek. Hemen hemen hemen. İşte ben de bunları görüyorum. Bunlar herhalde buranın en karizmatik hayvanları olabilir. Çok güçlüler. Geçen ben bir yürüyüş yaptım yarım saat. Kalp krizi geçireceğim zannettim ya. Gel gel anlatayım, gel otur. Allah. Burası bir de gece var. Geceliğin arkadaşlar böyle eğer şeylerde görürseniz işte ne bileyim böyle bazı paralı oluyor onlar. Ne bileyim işte şöyle geceliğin yıldızların böyle parlak bir şekilde görüldüğü yer falan diye. Öyle yerlere gidip para vermeyin ama bir yaylaya çıkın. Geceliğin eğer hava güzelse bir yıldızlar var arkadaşlar. Ben burada göktaşının kaydığını gördüm. Saliseler içindeki manzarayı var ya, bir daha şahit olamayacağım diye çok üzgünüm. O kadar güzeldi ki hayranlığını bir gün boyunca dile getire getire annemle babamla bıktı benden yani. Çok güzel bir görüntüydü. Yıldızların arasında bir anda böyle bir turuncu renkli bir şey geçti. Görüntüsü yani mükemmeldi. Hala tarif edemiyorum. Keşke görseydiniz. Keşke gösterebilsem ama eğer böyle görmek istiyorsanız böyle yaylaya gibi bir yere çıkmanız lazım. Hem hava kirliliği yok, hem ışık kirliliği yok. Benim az önce bulunduğum yaylada elektrik ışıkları bile yok. O sokak ışıkları var ya belirttiğimiz. Onlar bile yok. Ondan dolayı etrafta ışık olmadığı için yıldız sanki sizin üzerinize örtülmüş bir çarşaf gibi diyebilirim yani. Çok güzel bir görüntüsü var. Onu böyle oturarak anlatmak istedim çünkü çok güzel bir şeydi. Hemen yolumuza devam ediyoruz. Bir iyi bir, yani bu hava konusunda kötü yanı da var. Şöyle. Kafama yapıştırma. <laughs> Şöyle. Bu yaylanın bir olayı şu. Hava bir sisli olsun, buranın hiç tadı tuzu kalmıyor. Çünkü önünüzü göremiyorsunuz. Ondan dolayı burayı hava güzel olduğu zaman aynı bu hava oluyor. Benim de denk geldi bana. Böyle bu güzel hava. Bunun dışında bir sisli oluyor. Bir dakika içinde sis içinde kalabilirsiniz. Burası çok garip bir yer olduğu için bir dakika içinde sis içinde kalabilirsiniz. Ama sisli olduğu havalar gerçekten güzel olmuyor. Güzel gözükmüyor. Çünkü manzara da görmüyorsun.
Burası bu galiba şey değil, hayvan izi değil, bu şey. Boru gömmüşler buraya. Buradan su çekmek de sıkıntı. Şimdi yaylaya taşınıyorsunuz, yaylaya bir ev yapacaksınız. Öyle sadece evi diktim olmuyor maalesef. Su da var. Su sıkıntısı var. Suyun da kaynakları yaylada olduğu için normalde şu anda içtiğiniz çoğu suyun kaynakları yaylalardan gelir. Böyle uzak uzak üstlerden gelir. Bu kaynaklardan birinden boru çekilmiş ve boru gömülmüş buraya belli. Biz de çünkü yaptık. Burada öyle yaşanılıyor. Ama buranın suyu öyle sizin içtiğiniz aşağıdaki sulara benzemez. O saka su falan, erikli falan yani. Onlar da muhtemelen bu tarz yerlerden alıyor ama ondan sonra işleme girdiği için zamanla suyun tadı bir garip oluyor, hissediyorsunuz. Buradan direkt kaynaktan çıktığı için çok güzel, çok tatlı sular oluyor. Arıyorum ben buradaki suyu bazen. Bazen de hep arıyorum. Şehire inince arıyorum yani. Şu kurumları bir çek. Şuradaki buzdolabı şeklindeki kurumları. Öyle bir hemen bir yakınlaştır. Orayı anlatacağım ben. Bu yayladaki bir özellik daha. Orası inekler için, koyunlar için ya da yapılmış kurumlardır. Neden öyle kurumlar oraya yaptılar? Burada yaylası, hani dereler var, burada akan sular var, sular var. Ben onu yeni öğrendim. İnekler akan dereden ya da akan sudan, şeyden su içmezlermiş. Durgun su olması lazımmış. Ondan dolayı bazı hayırseverler zamanında bir tane boru çekmişler bir yerden ve oraya kurum yapmışlar. Bak orada var, orada var. Buzdolabı, ben onu bence buzdolabı onlar. Buzdolabının arkası gibi. Bana hep öyle geldi. Olmayabilir ama orasını tam bilmiyorum. Yayla hakkında bildiklerim, ben de burada kaç senedir buradayım. Biz evin önündeki betonu 2016'da döktük. İşte 2015-2016'dan beri lise hayatım boyunca ben buraya gelirim her yaz. Burada da benim sevdiğim bir yer. Neden? Çünkü şehirdeki kalabalıktan kaçıp burada kitap okumaya kendimi veriyorum ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani biraz inziva gibi denilebilir. Ama burada da işte bir yandan da videolarımı çekiyorum. Burayı seviyorum yani. Kendimi geliştirmek için bir yer. Tabii ilk zamanlar ne yapıyorduk? İnşaat işleriyle uğraşıyorduk. Epey yorulduk. Artık kendimi o işlere veriyorum. Seviyorum çünkü. Ama artık eve dönme vakti geldi. İnzivada bir yere kadar. İnziva yapılır, ondan sonra iş yapılır. Sadece inzivada kalınmaz. Evet, aklıma başka bir şey gelmiyor şu anda. Hiçbir hazırlık yapmadım bu video çekerken. Her zaman hazırlık mı yapacağız yani? Ondan dolayı aklıma gelenler bunlar. Yayla hakkında bildiklerim şu anda bunlar. Bu zamana kadar anlattıklarım arasında bence güzel bilgiler vardı yayla hakkında.
Benim böyle zamanla öğrendiğim, etraftan duyduğum, buradaki insanlardan duyduğum bilgiler vardı. Burada bu İsmail Yaylası gibi bir sürü yayla var burada. Daha güzel olanları da var, daha çirkin olanları da var. Ama biz burayı İsmail Ağa Yaylası'nda, ben yaylada kendimi kitap okumaya veriyorum. Eğer böyle yayla gibi bir merakınız varsa burası böyle işte her gün alışverişe gideyim, bir şeyler alayım gibi insanların yeri değil. Burada canını sıkılıyor öyle insanların. Kendini geliştirmek isteyenler gelebilir. Tarlacılıkla uğraşmak isteyenler gelebilir. Hayvancılıkla uğraşmak isteyenler ki onların yeri aslında gelebilir. Öyle işte ben her gün bir yere giderim, ben bir yere yaparım. O zaman gelme kardeşim, burası sana göre değil diyelim. Ve bugünkü uzun aradan sonra çektiğimiz yayla vlogu bitirmiş olalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.